Yine ha? Aha geliyor.
Aldınız mı arabayı?
Aldık bör parçala yönet şeklinde gittik Hilmi Usta'nın orada kıt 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 keseceğiz, satacağız gittik.
Ne kadar komik ya. Böyle bir durumda bile espri yapıyorsun. Tabii senin başın dertte değil, bizim başımız dertte değil mi?
Sen gergin misin biraz?
Gerginim Ateş.
Arabayı biz aldık. Sen niye geriliyorsun?
Beni sen gerdin Ateş.
Hayda. Ya ben nasıl seni germiş olabilirim? Bizim başımıza gelenlerin hepsinin sorumlusu sensin. Senin meslek aşkın yüzünden geldi bunlar başımıza. Hatırlatırım. En son Kıvanç'la şevk duyuyordun. Hatırla.
Aa, tam uzatma ya.
Ya tartışın da. Sokakta tartışmaya gidin, evde tartışın.
Yok, ben kafeye gidiyorum. Yasemin'le konuşacaklarım var zaten. Hayret bir şey ya.
Değil mi? Niye acaba? Bir tereddüt...
Hayretler içerisindeyim. Yani olay döndü, dolaştı, yine bana patladı. Ben anlamıyorum ya. Delireceğim resmen.
Boş ver sen takma. Yansın geceler, perin su heceler. Ha gelene bak. Allah'ım sen de.
Neredesin sen ya? Çektiniz gittiniz, arıyorum o telefon açılmıyor da. Vallahi bak dükkanda bin tane iş var. Bana geldiler bak, geldiler Kıvırcık.
Abla ne oluyor?
Ne mi oluyor?
Hayır ne oluyor?
Oğlum dükkanda bir sürü iş var diyorum ya.
Ya tamam sen bir gel.
Ama bak Kıvırcık beni sinirlendiriyorsun. Arıyorum açılmıyor, gidiyorsun, kayboluyorsun.
Ablacığım bak ben sana...
Bir tane akıl yok yemin ediyorum.
Abla bir sakin ol.
Ya bir Kıvırcık.
Abla bak.
Hay ne karıştırıyorsun? Sen ne karıştırıyorsun? Nerelerdesin sen? Hay anlamıyorum ki
Karıştırabilirim buradayım kızım manyak.
Süheyla, nerede yakaladın?
yani.
Baba sen de mi bırak, zor tutuyorum zaten.
Hadi oğlum geç, çok konuşma, sabahtan beri piştim, geç ocağa. Hadi.
Hay geçerken de bana haber ver. Sen neredesin, kimdesin? Yasemin'le ne işin var senin ya?
Ya kız yardım istedi, insaniyet namına gittim yardım ettim, bir şey yok.
Allah Allah, niye sen yardım ediyorsun Kıvırcık? Onun hani ateşi var ya, hani kocası oluyor, o yardım etsin.
Ya zaten ateşe yardım ettik, çocuğun lastiği patlamış ya.
Aman lastik patlamış biliyoruz, onu geç.
Kızım sen her şeyi biliyorsun, neyin neyse.
Ya Ateş kaç saattir buralarda gezip tozuyor. Sen neredesin? Ben onu soruyorum sana.
Lastikçi de. Ya hayır şimdi... Ya parlak olan ya şimdi ateş. Gidecek lastikçiye kazıklanacak falan, ondan ben şey yaptım.
Sana ne? Senin asıl işin ateşin peşinde koşmak mı? Hayır efendim, bu dükkanı ayakta tutmak. Sen burada lazımsın Kıvırcık, burada, bu alanda. Sen bunun için varsın. Şunu, şu Kıvırcık kafana sok. Oksijen mi geçmiyor oradan?
Abla, abla benim de bir özel hayatım var burada herkesin olduğu gibi.
Oradan içeri oksijen girmiyor değil mi?
Yahu bir susun ya. Allah aşkına bir susun ya.
Ne anne özel hayatı varmış beyefendi, bizim hiç yok çünkü hayatsızız biz, onun var. Sen Yasemin peşinde koştur tabii.
Celal şunlara bir şey söyle.
Şşş, çocuklar ya ne yapıyorsunuz ya? Hadi herkes işinin başına.
Kıvırcığın özel hayatı varmış, duydun mu? Bizim niye yok?
Süheyla hadi, müşteri bekliyor hadi.
Ama baba ya.
Sen herhalde mikrofonunu özledin.
Anneş görüyorsun bak değil mi? Kesin bir şeyler karıştırıyor. Aha da buraya yazdım, karıştırıyor bu.
Süheyla tamam farkındayım ben de. Ya gitme çocuğun üstüne. Çocuk değil koca adam artık.
Hadi sen biraz bir dinlen hadi. Yoruldum bak, sinirlerim bozuldu hadi.
Ayrıca ben bir şey söyleyeceğim size ha. Benim niye böyle özel hayatım falan sorgulanıyor? Benim niye özel hayatım sorgulanıyor? Hani benim özel hayatım niye sorgulanıyor?
Aa! <laughs> Kıvırcık. Şş, bak bak şu gözleri görüyorsun değil mi bu gözleri? Onları böyle alır üstüne seni yapıştırırım. Nereye gidiyorsun izlerim ha. Ona göre.
Uyuştu. Seni var her yerde çık dışarı.
Ben hava almaya gidiyorum.
Elim yine ya. Vallahi billahi bu da evlendi. İyi mi oldu kötü mü oldu ne oldu ya?
Sus, sus Demir artık sus.
İyi düşün. Sırra karşı sermaye yardımı.
Ya babaanne ben bir şey bilmiyorum ya.
Emin misin? Yazı senin yazına çok benziyor ama.
Sen benim yazımı nereden biliyorsun ya?
Senin yazdığın sipariş fişiyle karşılaştırdım.
Yine mi ya? Siz nereden öğreniyorsunuz bu yazı karşılaştırmayı falan?
Damat, ben her gün televizyonda sabah kuşağı seyrediyorum. Bütün deliller bu kağıdın senin olduğunu gösteriyor. Hadi itiraf et. İki tane bileziğim var, kefenlik. Onu sana helal edeyim. Yukarıdakilerle mi ilgili? Hı?
Yukarıda Allah var.
Şuayb. Kaç bakalım kaç Şuayb. Nasıl olsa yakalarım ben seni.
Ya gerçek aşksan?